Selamünaleyküm dostlar. Tekrardan 3. bölümümüzle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şükürler olsun Rabbime, şükürler olsun kavuşlarımıza. Önceki bölümümüzde ne olmuştu? Çeşitli talihsizler yaşamıştık yine. İnşallah o talihsizliklerin bu bölümde kırılacağına inanıyorum. Bu oyunda da daha doğrusu ana hesabımızı kasmadım. Sizinle beraber kasıyorum. Hiç oyun dışında, yani video dışında oyun oynamadım. Ama yan hesabımızda güzel bir puan kastım. Güzel bir de takım bulduğuma inanıyorum. Şimdi onu sizinle paylaşacağım inşallah. Ve artık o talihsizliğimizi kıracağımıza inanıyorum. Aksilik olmazsa bu bulduğum takım gerçekten çok güzel. Şöyle oyuna başlayalım. Evet dostlar, zaten takımımızda okçu olacaktı. Takımımızda zaten barbar da olacak. Şöyle klan yapacağız. Klan özelliği ne? %50'ye düştüğünde canları tekrardan hızlı bir şekilde can doldurmaya başlıyorlar dostlar. Tabii ki burada okçu kraliçe ve Valkür'ü de alacağız. Sıkıntı yok. Tank olması için Mega Şövalye'yi alacağız. O en son kartımız olacak ama yine takımımızda olması gereken son. Evet, burada 2 level yapabilirim ama bu kartların hepsi benim işime yarıyor şu an. Maalesef ama bir kart seçtiğiniz zaman diğer kartlar kayboluyor dostlar. Yani o sıra gidiyor. Artık daha gelirse şansınıza. Evet, takım normalde daha önceki yayınımda söylemiştim. 6'dan oluşabiliyor ama bu modda bazen artı bir takım özelliği de gelebiliyor. Evet, Clash Royale'deyiz. Son anda yine bak talihsizlik yaşadık. 2 puan kaybetmiş olduk. Taktik modunda ilerliyoruz dostlar. Şimdi buradan bir şey almayacağım. İksirimizi biriktiriyoruz. Çıktığı zaman da tekrardan devam edeceğiz. Ama şimdi şunu silelim. Buraya Valkür koyalım ki aileyi, klanı tamamlamış olalım. Şunu 2 level yapacağız. Evet, canları doldurmaları lazım. Yavaştan süpersin Valkür.
Buraya aldık. Her gün sizlere böyle üçer oyun video atarak sizlerle beraber işte bronzdan gümüşe, altına, son aşamaya kadar inşallah ilerleyeceğiz dostlar. Tabii ki sizlerin de katılımıyla birlikte. Buradan bize şu an haydut lazım. İntikamcı da tamamlayacağız ama mecburen bunu koyalım. Zaten bu bize özellik olarak savaşçıyı katıyor. Bir de haydutu aldığımız zaman as özelliğini iki tane olacak. Yalnız şeyi anlamadım. Gerçekten oyun çıktığı gün akşamında ben baktım. En üstte 3000 puan yapmış adamlar. Nasıl yaptılar? Nasıl ona hemencecik ulaştılar ben çözemedim ama. Evet. Hadi sana güveniyoruz. Okçu kraliçe. Süper. 10 seviye adamı yendik. Şimdi bir tane haydut bekliyoruz. Puanımız 14 oldu. Haydut gelmiyor. Evet geldi. Şuradan hemen değiştiriyoruz. Bunlar artık işimize yaramıyor. Sadece bunları puan daha doğrusu alıp sattık. Evet, takımımız bu şekilde dostlar. 4 tane klan, 3 intikamcı. İntikamcılar da 2 kat bonus kazanıyorlar. Mega Şövalye ile birlikte de 2 tane özellik geliyor. Savaşçı ve as. Şimdi gelen ne olursa olsun almıyoruz. Sadece olan destemiz olanların levellerini artırmaya çalışacağız ama henüz level artıracak bir şeyimiz gelmiyor maalesef. Şöyle satalım. Bunları tekrar satıyoruz. Bekleyelim. Bakalım. 5 canımız var. Bir üstümüzdekinin 6 canı var. O ne gidiyor? Bu 3 tane menzili tamamlamış. %15 hız. Şurayı tamamlayamamış diğerlerini. Diğerlerinin dizilime de aslında bakmak gerekiyor. Bakalım biz. Evet, üçüncüyle karşılaştık. Can doldurması gerekiyor. Evet. Onda da 2 seviye. Birini alırsak ölmeyiz. 3'e düştük canımız. İşte o da bizde aynı gittiği için aynı desteği hemen hemen gelmiyor.
Maalesef gelmiyor. Yani bu bir level kaldı. Haydut bir level kaldı. Okçu bir level kaldı. Bunların hepsi neredeyse bir level kaldı. İşte bu gittiği için bakın aynı. Bunun sadece mızraklı goblini var bizden hariç. Kurduğumuz takım çok iyi ama level de olması lazım dostlar. Biraz level olsaydı ölümsüz bir takım olurduk. Evet, maalesef. Üçüncü olarak tamamlıyoruz. Evet, aksilikler yakamızı bırakmıyor. Hemen yeni oyuna geçiyoruz. Evet, 2 yıldız birlikle başladık. Hemen buradan alıyoruz Valkür'ümüzü. Şu an mesela alttakilerin üçünü de alsak süper olacak ama maalesef alamıyoruz. Bir tanesini aldığımız zaman diğerleri kaybolacak. Üçü de lazım bize şu an. Okçu kraliçeyi alırım. O görünmezlik özelliği var. Şeyi alalım. Süper. Vallahi süper oldu. Şöyle. Sen gel. Tank anlamında onu aldık. Süper başladık ya. Vallahi. Şöyle yine level araştırması yapacağız. Şimdi bunu 2 level yaparız ama haydut da geldi vallahi. Bir daha gelir mi bilmiyorum. Bunları satıyoruz. Bir dahaki bekleyeceğiz. En azından canlarını dolduracak. 4 taneyi tamamladık klandan.
Güzel. Valla bu desteği hepsini denedim dostlar. En azından ezberleyince bir desteği güzel gidiyor. Haydut hemen gel şöyle. Süperiz. Şu an istemiş olduğumuz desteği oluşturduk. Bir de yanına hem şu özellik savaşçı için ve hem bu as için Mega Şövalye'yi alacağız. Şimdi öndekilere biraz can için level lazım. Arkadakilerimiz iyi. 2 level en azından. Çok iyi. İşte aslında anlatmak istediğim buydu dostlar. Yine bir şey gelecek mi diye bakıyoruz. 2 level yaptık. Bir tane eksik takıma çıkacağız mecburen. Çünkü mesela 2 iksirlik bir şeyi sattığınız zaman size tekrardan 1 iksir veriyor dostlar. 2-2 verseydi süper olurdu ama maalesef. Şu barbar bir level kaldı orada, çok güçsüz kaldı. Adam 2 tane 3 level yapmış. Ama bu takımla alırız gibime geliyor inşallah. Hadi bakalım. Şey kaybolsaydı. Kaybol oğlum, kaybol hadi özellik, evet süper. Şu 2 puanlık adam yenilseydi biz ikinciliği garantileyecektik ama. Bak aldı. Oyunu aldı o. Galibiyet dedi. <clears throat> Şöyle öne bir şey koymamız lazım. Seni koyalım. Tamam, Mega Şövalye gelmiş. Bunu da alamıyoruz ki. Tüh, kaçırdık Mega Şövalye'yi. En azından bunu koyalım. İnşallah yenilmeyiz. Evet, can doldurun canlarım. Can doldurun. Beni üzmeyin. Süper. Güzel. Şimdi ikinciliği garantiledik. <clears throat> Birinciyle maç yapacağız. Onun 6 puanı var şöyle. Evet, bunu En azından 12 level yapalım. O da şöyle 2 level yaptı. Şunun dizilimine bir bakalım. Şu şöyle şöyle dursun. 2 de o 3 levelleri geçmek biraz sıkıntı olacak ama can doldurma özelliğimiz sayesinde belki alabiliriz. 4 level de olmuş. 4 level mi yapmış o? 4 level olduğunu bilmiyordum valla. Aldık bunu. Süper. Şimdi takımımız tamam. Ama levellerimiz onunkine göre eksik. Yuh. 4 level mızraklı goblin yapmış. Ben 3'e kadar biliyordum. Meğerse 4 de yapılabiliyormuş. Adam bayağı şanslıymış. İkisini güzel kullanmış. Evet, bu destemizi yapmaya devam edeceğiz dostlar. Çünkü bir kere güzel bir şey tutturduk. Bak adamın 3 levellerini ezdi geçti. Süper. Gümledi. Evet, bu deste benden armağan olarak gelsin. Şu anda bizi izleyen herkese. Kutumuzu açalım. Süper. Bakalım ne kadar puanımız kaldı. Şöyle 700'e gümüşe ilerliyoruz. 484. Bir oyun daha atalım dostlar. O zaman bunu 2 yapalım. Alta bunu alalım. Şu an hiçbir işimize yaramıyor ama mecburuz. Başlangıç için. Bunlar ne gelmiş bunlara? Güzel. İlkeli aldık. <clears throat> Şimdi bunu aldık.
Asları tamamladık. Öne sen geç. Şöyle. Sen de onun arkasından. Tamam, alırız bunları ya. Evet, alırız. Güzel. Evet, asıl amacımızın dışındayız şu an ama. Evet, kısmet olursa bir daha gel. Bunu satarsak kaç yapıyor? 2. Biz de iksir 0. 4'ü alamıyoruz. Haydut'u. Bir dahaki oyuna Haydut'u sokmamız lazım. Yavaş yavaş. Bu el acaba başka bir şeyden mi gitsek? Çünkü bizim istediklerimiz gelmeyecekmiş gibi duruyor. Onları beklersek gelmesini yenileceğiz gibi sanki. Şu an için iyi gidiyoruz ama bu pek sürecek gibi durmuyor. Mesela neyse 2 puan gitti. Tek bir kartı kaldığı için sahada. <clears throat> Şöyle yapalım. 6 tane zaten olabiliyormuş. Süper. 2 tane burada var. Sen de gel. Çok iyi. Evet, emin adımlar ilerliyoruz. Ne eksiğimiz var? Valkür eksiğimiz var. Evet. Valkür ve okçu. Yapma. Ya görünmez vurması çok sıkıntı ya. Yok, onu 2 level. Okçu kraliçeyi yapacağız 2 level. Bir dahaki el bekleyeceğiz. Ölmez sağ kalırsak.
Hadi alın onu. F. Aferin size. Şu okçu kraliçe başkasında ben yenerken kayboluyor. Şimdi kaybolmuyor bak. Karşıdaki kayboldu. Bak iyi izle. Allah ha. Tam son anda vallahi. Son anda yırttık. <clears throat> Evet, bunu 2 level yaptık. Başka bir şey gelmesini bekliyorken geldi. Şöyle arkadan. Valkür de gelmişti ama maalesef. Şunu sen şöyle gel. Bu ne veriyor bize? Şimdi burada Valkür ihtiyacımız var. Sen şöyle gelsen ne olur? Bunu satıyoruz. Burayı alabilir miyiz? Öndekilerin levelleri biraz düşük kaldı ama alırız herhalde ya. Neyse bunu alırız. Bu zaten yenilmiş sıfır can. <clears throat> Evet, yine ikinciliği garantiledik. Birinciliği oynayacağız. Valkür geldi. Şimdi Valkür'ü aldık böyle. Öne gelsen bakayım canım. Okçu 2 level yapalım. Seni 2 level yapalım. Valkür geldi. Valkür 2 level süper oldu bu. Bu ne gidiyor? Bu da çözmüş işi. Bizimkiyle aynı gidiyor ama daha tamamlayamamış. Takımı tamamlayamamış. Şöylesini alalım. Süperiz. Bunu alırız gibime geliyor. Çünkü o daha tamamlayamamış. Harikasınız. Gençler. Aa, direkt sıfır atacağız bunu bence. Aynen. Evet. Çözdük olayı gibi sanki. Şanssızlıklar olsa da yine birinci olarak bitirdik dostlar. Biraz da uzun video oldu. Tekrardan görüşünceye dek Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.